Business HT'de Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün son dönemlerin en önemli konularından biri Dünya Ekonomi Forumu'nda da çok sık dile getirilen siber risklerden bahsedeceğiz. Özellikle siber tehditlere karşı nasıl, neler yapılmalı? Tüm bu soruların yanıtını çok değerli bir isimle bugün değerlendireceğiz. İzmir Ekonomi Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Coşkun Küçüközmen bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz diyorum. Gündem çok önemli.
Merhaba, hoş bulduk.
İnternetin gelişimiyle beraber teknoloji artık hayatımızın her noktasında, dijitalleşme pandemiyle beraber çok daha da hız kazandı. Ancak tabii diğer yanda da kimi riskler de ön plana çıkıyor. Siber riskler. Bugün özellikle pandemide siber riskler nasıl bir duruma geldi? Öncelikle buradan başlayalım. Ardından siber risklere karşı neler yapılmalı? Bununla ilişkin yorumlarınızı da almak isterim.
Tabii ki. İlk önce çok kısa bir siber riskler neler, bunun bir tanımıyla başlamak istiyorum müsaade ederseniz. Neticede bilgisayar ve internet üzerinden yapılan her türlü işlemin kesintiye uğraması, zarara dönüşmesi ya da yapılamaz hale gelmesi ya da başkalarınca ele geçirilmesi gibi faktörleri biz siber riskler olarak tanımlıyoruz. Bu sıkıntının pandemi döneminde biraz daha arttığını söyleyebiliriz. Çok büyük çapta olanlara değil, küçük çapta olanlara değinerek başlamak istiyorum ben.
Pandemi döneminde insanlar kurumlarını bırakıp evlerinden bir takım bağlantılar kurmaya başladılar. Evden çalışma ve evlerindeki internet, tabii ki evdeki internetin ve evdeki bağlantının güvenliği tam olarak kurumsal anlamdaki şirketlerin, daha doğrusu kurumsal altyapıya sahip şirketlerin güvenlikleri kadar güçlü olamıyor. Dolayısıyla bu noktada hem kendi kurumlarını risk altında bırakıyorlar, hem kendileri risk altına giriyorlar ve bu tip saldırılara maruz kalıyorlar ama bunun ne kadar olup bulunmadığı da çok önemli. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi bir insan siber saldırıya uğrasa bunun farkında olmaz mı? Evet, maalesef olmayabiliyor. Hatta Amerika'da bir takım sistemlerin içerisine giren virüslerin, zararlı yazılımların aşağı yukarı 7-8 ay boyunca hiçbir şekilde fark edilmeden orada kaldığı, zaman zaman uyandığı, birçok ve zamanı gelince de sistemi tamamen kilitlediğini görüyoruz. Dolayısıyla siber risklerin ilk zamanlardaki gibi hani bir dosya gönderiyorlar, tıklasanız kurum açılıyor, sisteminizdeki bütün dosyalar yok oluyor filan. Şu an hedef sadece yok etmek değil, ele geçirmek ya da işlemez hale getirmek. Dolayısıyla bu gibi tehditler biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi teknolojinin kullanımının artmasıyla, teknolojinin gelişmesiyle, teknolojinin günlük yaşamımızın daha farklı alanlara girmesiyle birlikte daha büyük tehlikeleri, daha büyük sıkıntıları da beraberinde getiriyor Hande Hanım.
Peki hocam, siber tehditlere karşı özellikle kurumsal yaşamda öncelikle şirketler neler yapmalı? Öncelikle kurumsal taraftan bakalım dilerseniz. Buna ilişkin yorumlarınızı dinlemek isterim.
Tabii ki. Şimdi öncelikle bir kurumsal anlamda siber olgunluk seviyesinde miyiz değil miyiz? Bunun test edilmesi gerekiyor. Siber olgunluk nedir? Yani bir kurumun tüm bilgisayar ve internet altyapısıyla birlikte nasıl bir bilgi, deneyim, eğitim ve nitelikli insan seviyesine sahip olduğu süreçlerinden başlayıp bir takım siber saldırılara karşı dayanıklılık gücünün ölçülmesine varana kadar devam eden bir süreç bu. Burada neler var? Kurumlar bir takım kendi iç değerlendirmelerini yapabiliyorlar. Bir takım duyarlılıklarını güçlendirmeye çalışıyorlar. Faaliyet modellerini siber riske dayanıklı olabilecek şekilde belirleyebiliyorlar. Siber riskten sorumlu bir yetkili atıyorlar. İşte Chief Risk Officer, Cyber Risk Officer ya da CCRO gibi, Chief Cyber Risk Officer gibi riske dayalı bir takım analizler yapılıyorlar. Ve neticede bazı yangın duvarları örüyorlar. Yani mesela orman yangınların önlenmesi için önerilir. Ormanların bazı noktalarda aralarındaki hani ağaçların kesilerek, çekilmeyerek ne bileyim 15-20 metre bir boşluk bırakılması, yangının buradan bu tarafa atlamasının önüne geçilmesi şeyleri kendi sistemleri içinde yapabiliyorlar. Ama burada önemli olan yeni teknolojiyle birlikte değişen, çeşitlenen, kolay kolay fark etmeyecek duruma gelen tehditleri nasıl algılayacağız? Bunun için özellikle sızma testleri çok sık kullanılıyor. Sızma testlerini siz bir takım kurum kuruluş işte test ediyorlar. Bir takım kurum kuruluşlar var. Bunu Türkiye'de de çok iyi yapan üniversiteler, araştırma merkezleri var. Özellikle yönetim bilgi sistemleri ya da bilgi yönetim sistemleri çerçevesinde ele alınıyor bu. Burada ediyorsunuz şirketi hem insan niteliği ve kalitesi açısından bir eğitime tabi tutup bakıyorlar. Hem de sisteminize bir takım saldırılarda bulunarak sisteminizin açıkları var mı yok mu bunları görebiliyorlar. Tabii bunun kendi birçok farklı segmenti var. Yani öyle bir kuruma hakkında hiç bilgi vermeden diyorsunuz buraya bir bak bakalım neler var neler yok. Ele geçirebiliyor musun? Kodlarını ele geçirebiliyor musun? Müşteri bilgisini geçirebiliyor musun? Özellikle bu noktada bankaların çok hassas olması gerekiyor. Çünkü kredi kartları var, müşterilerin tüm bilgileri var bankalarda. Dolayısıyla geçmişte birkaç şirketin ilişkin veriler çalındı ve orada nasıl bir tablo çıktı? İnsanlar hemen oradan alışveriş yapmayı kestiler. Şifrelerini değiştirdiler, kredi kartlarını değiştirdiler. Bunların hepsinin hem kişilere hem şirkete çok büyük maliyetleri var. Neticede şunu söylemek istiyorum ben. Sizin kendi savunma ve kendi kırılganlık farkındalığınızın tespit yaptırmadan faaliyetlerini sürdürdüğünüz zaman duvara kaçınılmaz olarak çarpacaksınız. Çünkü bugün aşağı yukarı ortalama büyüklüğü, hani büyükle orta arası olan şirketler aşağı yukarı günde 7 defa 8 defa siber saldırıya uğruyorlar. Tabii bunların büyük bir kısmı, ne bileyim %90-99'luk kısmı savunma diyor. Ama bir iki tanesinde eğer vurulursa ciddi anlamda sıkıntılar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla konuyu bir organizasyonel yapı çerçevesinde ele almak gerekiyor. Niçin? Çünkü kişileri özellikle sorular sorarak, hani bu soru sorma o kadar önemli bir nokta ki sorular sorarak hem kişisel bilgi seviyesini hem de kurumun dayanıklılık seviyesini tespit etmek kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Hani söyleyeyim. Şimdi bakın, çok basit bir nokta ama geçenlerde haber vardı. Amerikan Savunma Bakanı, Amerika'nın en büyük yatırım bankalarından biri olan Goldman Sachs'tan Ve internet ve işte teknoloji güvenliklerine ilişkin olarak destek istemiş. Yani bankaların bu konudaki gelişmişliği bazen gelişmişliğinin ötesine geçebiliyor. Bugün tabii bu şu anlama gelmemeli. Kamunun vazgeçilmez, devredilmez bir sorumluluğu var. İş siber güvenlikten ulusal güvenliğe kadar gidebiliyor. Neler bugün ulusal güvenlik kapsamında olabiliyor? Enerji, ulaşım, ondan sonra sanayi, en önemli iki tanesini en sona bıraktım. İletişim ve savunma. Bunların felç edilmesi an meselesi olabilir. Bugün nükleer reaktörün hack edilmesi, sistemi çalışmaz hale getirilmesi, sisteminize virüs sokmayabilirler ya da müşteri bilgilerini ele geçirmeyebilirler ama sisteminizin 10 saat atıyorum bir bankaysanız kullanılmasını sağlayarak çok ciddi bir zarara uğramanıza da yol açabilirler. Bunları da bu şekilde ifade edeyim.
Peki hocam, bireysel anlamda özellikle siber tehditlere karşı nasıl kendimizi bireyler olarak koruyacağız? Bu anlamda bize biraz yol haritası çizebilir misiniz? Nelere dikkat edilmeli? Özellikle kullanıcılar nelere dikkat etmeliler?
Şimdi çok güzel bir nokta, çok önemli bir nokta. Şimdi oltalama diye bir terim var. Böyle balık avında kullanılan phishing kelimesinin başına PH konularak böyle phishing gibi. Burada sosyal mühendislikle oltalamayı birleştirerek insan zayıf noktaları işte Facebook'tan, Twitter'dan, sosyal medyadan filan takip etmişlerse onlara hitap edebilecek bir yapı içerisine sokuyorlar. Ve işte sizin sorunlarınıza hani doğrudan size hitap etmiyor ama efendim şu sorun için linki tıklayın. İşte böyle bir cilt sorunu için bunu yapınız, böyle bir sağlık sorunu için şu emrinize filan gibi size bir taraftan biliyorlar. Zaten buna geldikten sonra oradaki bilgileriniz A'dan Z'ye ele geçiriliyor ama siz bunu fark etmiyorsunuz. Bir süre sonra bir bakıyorsunuz kredi kartı bilgileriniz çalınmış, hesabınızdan para çekilmiş, sizin e-mail üzerinden birçok insana e-mail gönderilmiş, onlar da takılmış. Bu yapıyor. Dikkat çekme oluyor. Yani burada zararlı linklere yönlendiriyor sizi bir şekilde. Fidye yazılımlar var. Mesela diyor ki sizin bir görüntünüzü kaydettik. Şimdi düşünüyorsunuz acaba böyle bir görüntüyü kaydettik olabilir mi? Kameranız açık, bilgisayarınız açıkken ya da kapalıyken kameraya ise herhangi bir görüntünüzü kaydettiğini iddia ederek böyle bir şey olmayabilir.
Evet, özellikle.
Bir
Evet, bu noktada İzmir Ekonomi Üniversitesi hocamla sanırım. Buyurun hocam, dinliyoruz sizi.
Sizin bu fidye yazılımları ile birlikte çok büyük sıkıntıya girme durumunuz söz konusu. Bunu yok etmeniz de bazen çok zor olabiliyor. Niçin? Çünkü öyle şeyler söylüyorlar ki inanıyorsunuz, para gönderiyorsunuz. Ondan sonra tekrar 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 işte Bitcoin cinsinden istiyorlar filan. Bazen de bunu kurumlara yapıyorlar. Hatta Amerika'da bir hastaneye yaptılar. Belki şu an izleyicilerin hatırına gelebilecektir böyle bir şey. Bir hastanenin tüm sistemini bloke ettiler ve kayda değer, yani çok milyon dolara denk gelebilecek bir Bitcoin istediler bunun için. Ve o Bitcoin'i gönderdikten sonra ancak sistem açıldı. İşte bu noktaya gelme ihtimaliniz varsa yapacağınız şey şu. Sizin başınıza bir takım şeyler gelmeden önce personelinize gerekli eğitimi vermeniz, verilerinizi, tüm veri tabanınızı yedeklemeniz, bunu hemen kesintisiz şekilde başka bir tarafta faaliyete sunmanız, bunların hepsi yazılım ve para meselesi ama bir anda işinizi darmadağın edebiliyorlar. Bazen dosyasız saldırı yapabiliyorlar. Yani sistem zayıfsa oradan kodlarınızı ele geçiriyorlar. Kodlarınızın arasına kendi kodlarını yerleştiriyorlar. Mesela şöyle söyleyeyim. Varsayalım firmasınız, ihaleye girdiniz. Karşı tarafta ihale koşullarını konuşuyorsunuz. İhale koşullarını konuşurken siz karşı tarafta sizin yazdığınız bir mesajı değiştirerek, onun yazdığı mesajı da değiştirerek size iletebiliyorlar. Dolayısıyla farklı yöne götürebiliyorlar, sistemi bloke edebiliyorlar. Sizi sistemden çıkarabiliyorlar. Onun için muhtelif katmanlarda farklı teyit sistemlerine sahip olmanız gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir zarara uğradıktan sonra, ya böyle bir saldırıya uğradıktan sonra panik yapmadan, sorumluluğun hemen devreye girmesini sağlayacak sistemleri öncesinde test etmeniz gerekiyor. Bu testi mutlaka yapmak zorundasınız. Saldırıya uğradıktan sonra ben bir notlar çıkardım. Neler yapılabiliyor? Hemen söyleyeyim size. Birkaç tane not çıkardım. Şimdi ilk önce sigorta yaptırın. Tabii bu her şeyi çözmüyor. Senaryolarınızı belirleyin. Ondan sonra paniklemeyin. Hacklendiğinizden emin olun. Yani teknik bir sorun olmadığından. Kontrolü hemen sağlayın. Parolaları değiştirin. Ve olduğunuz diğer sistemler varsa bunları anında devre dışı bırakın. Ya haber verin. Ve geride kalan şeyleri, kurtarılması mümkün şeyleri kurtarın. Zararın boyutunu görün. İnsanları anında bilgilendirin ve hemen çözümünü bulmaya çalışın. Ve daha da önemlisi, hem kendi yaşadıklarınızdan hem başkalarının yaşadıklarından dersler çıkarın. Yani bu noktada maalesef bir benzetme yapmak istiyorum. Şimdi bugün herkes araba kullanıyor.
Araba kullanmak ne kadar iyi kullanırsanız kullanın, hatasından bir kazaya maruz kalabiliyorsunuz. De öyle. Ne kadar iyi korunursanız korunun sistemlerle çalışanlarınızdan birisinin iyi niyetli veya kötü niyetli herhangi ya da herhangi bir boşluğun yakalanması durumunda birdenbire ortaya çok ciddi ve tahammül edemeyeceğiniz, dayanamayacağınız riskler çıkabiliyor. Yani dolayısıyla bunlardan kaçınmak mümkün değil. Bir de şunu da söyleyeyim. Bugün her şehirde aynı şey söz konusudur. Hele İstanbul'da daha fazla. Gerçekten anne babalar çocuklarını uyarırlar, arkadaşlar birbirlerini uyarırlar. Aman o semte gitme, aman o sokağa girme, o caddeye gitme filan. Şimdi biz bunları yapıyoruz. Hani işte pardon, kurallara uyuyoruz. Hani durmuyoruz, gitmiyoruz. Merak edip gidenler var. Bir bakayım bakalım ne olacak diye. İşte internet de aynı şekilde bir takım linklere tıkladığınızda, bir takım yerlere girdiğinizde arka sokaklara, orada da başınıza gelmeyen kalmayabiliyor doğal olarak. Sıkıntı yaşayabiliyor. Çünkü bu öyle algoritmalar var ki sizi doğduğunuza pişman edebilir bireysel olarak veya şirket olarak. O zaman bunların hepsini isimlendirmeye kalkarsak, çok güzel Alec Ross'un bir kitabı var. Geleceğin Endüstrileri isimli bir kitap. Çok güzel bir başlık açmış. Diyor ki silahlaştırılması. Yani yeni silahımız kodlar. Özellikle böyle bazı toplantılarda, seminerlerde anlatıldı. İşte nesillerin interneti, bütün nesiller birbirleriyle konuşmaya başlayacak falan. İşte bu sürecin içerisine herhangi bir virüs ya da bu herhangi bir saldırı yapıldığı zaman gerçekten birçok şey aynı anda çökmesi gibi bir kaos, bir facia yaşanma ihtimali her zaman söz konusu. Bunu da ifade etmiş olayım.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı özellikle hızla gelişen teknolojiyle beraber en önemli noktalardan biri bu teknolojiler kurulurken altyapının da aynı şekilde taşlarının döşeniyor olması gerekir ve diğer yanda da gerek bireysel gerek kurumsal tarafta da siber tehditlere karşı yapılması gerekli yol haritası ve yapılmaması gerekenleri de bizlerle paylaştığınız için diyorum. Evet, bugün Gündem Teknoloji'de konuğumuz İzmir Ekonomi Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Coşkun Küçüközmen'di. Böylelikle Business HT'de bir gündem teknolojiyi daha böylelikle noktalıyoruz. Hoşça kalın.